Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık'tan herkese günaydın. Ben medikal estetik hekimi Dr Nuri Atbinici. Çok sorulan bir soruyu size yanıtlamak istiyorum. Özellikle inanılmaz soruluyor. Hocam ben botoks yaptığımda yüzüm değişir mi? Botoks yüzü değiştirmez. Uygulama alanında doğru uygulamayla kesinlikle botoks bir mimik kaybı oluşturmaz. Botoksun çeşitleri vardır. Çok şekilde duymuşsunuzdur. Hollywood botoksu ve baby botoks. Ve aynı zamanda biz buna sanatçı botoksu ya da tiyatrocu botoksu da diyebiliyoruz. Burada özellikle yaptığımız uygulamada normal botokstan farklı olarak üst yüzde botoksun kullanım dozunu yarıya indirmektedir. Özellikle burada hiçbir şekilde mimik kaybı oluşmaz. Sadece çizgilerin birazcık daha açılmasına, biraz daha fresh ve biraz daha iyi görünmesine sebep olur. Burada yaptığımız özellikle botoksun donma sebeplerinden biri yüksek doz çalışılmasıdır. Eğer botoksu gerçekten uygun dozlarda çalışıldığında herhangi bir mimik kaybı oluşturulmaz. Bugün çok merak edilen sorulara cevap verdim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.